Merhaba, ben Ertan Köse. Bugün mobil programlama dersinde basit bir hesap makinesi yapacağız. Öncelikle Android Studio programımızı açıyoruz ve yeni proje oluşturuyoruz. Dilimiz Java, sürümümüz 11 seçip finish diyoruz ve programın açılmasını bekliyoruz. Öncelikle tasarım ekranından hesap makinesi için butonlarımızı ekledik. Linear layout ekledik buraya. Edit textlerimizi de ekledik. Bunların şimdi ID'lerini, kod ID'lerini değiştireceğiz. Ama birazcık text'ini büyütebiliriz. Önce onunla biraz büyütelim. Küçük kalmış. <clears throat> 34 yapalım. <clears throat> Textleri değiştirdik. İçindeki name'lerini de değiş. Buraya birinci sayı giriniz. Buraya ikinci sayı. Butonları da artı, eksi, çarpma, bölme yaptık. Text view'imize de sonuç yazdırdık. Evet, bunları şimdi kodumuza ekleyelim. Öncelikle edit text'e ekledik. Butonun artı çarpıyı gösterdik. Bunu da text view'e alt enter yapınca yukarıya eklenmesi lazım. Olmadı. Bir dakika. <clears throat> Edit text'i de ekledik. Pardon, text view'de. Buradaki kodumuzda ise yani edit text 1 hangisi hangisine karşılık geliyorsa onu yazıyoruz. Mesela şu an buton artıyı yazdık. Buton eksi hangisine karşılık geliyor? Find view ID diyoruz. Buradan buton, yukarı yazdığımız buton eksiye karşılık geliyor. Burada find view ID ile hepsine tanımladık. Buton artıyı, buton eksi, bütün butonlarımızı ve edit textlerimizi atadık. Evet, kodumuzda da öncelikle sayı girildiğinde if ile bir kontrol ediyoruz. Sayı girildi. Girildiyse sayı 1 ile sayı 2'yi toplasın artıda. Girilmediyse else sayı, lütfen ekrana sayı 2'yi de yaz diyor. Bunun hepsini aynısını çarpmada, toplamada aynı şekilde burada çarpıyoruz. Burada bölme. 4 işlem yaptık. Bakalım çalışacak mı? <clears throat> Herhangi bir sayı gireyim. Mesela 12'yi girdim. İlk sayı. İkinci sayıyı girmedim. Lütfen iki sayıyı da girin diyor. Herhangi bir işlem yapamıyorum. Girelim. Toplasın. Çıkarsın. Bölsün. Çarpsın. Ve bölsün. Aynı şekilde böyle yaparsam iki sayıyı da gir diyor. Başarılı bir şekilde ödevimiz tamamlanmıştır.